Herkese merhabalar. Ee, yeni bir yelek videosuyla e, karşınızdayız. E, videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bize desteklerinizi bekliyoruz. Ee, biz bir tane yaptık. Bu ikinci rengimiz. Bu mavi tonlarında. Bu da grili hardal tonlarında. Ee, Himalaya anti-peeling yünümüz. E, iki tane yetiyor. E, ayrıyetten pompon da yapılacak ön kısmına. İki tane yetiyor. E, o şekilde. Bu başka rengi. dört numara şişle örmeniz gerekiyor. E, bu şekilde. Şimdi e, nasıl başlanıyor ve devam ediliyor?
Şimdi üç ilmekle başlanıyor. Önce iki, iki renk ipimiz var. Daha önce bu renk beğenmiştim. Çok örülmesi zevkli ve çok güzel, ortaya bir bebek yeleği çıkınca çok beğendim. Tekrar öreyim, örmeyi düşündüm. Bunu da bu renklerde tercih ettim. Üç tane ilmekle başlıyoruz. Hangi rengi tercih ederseniz o sizin tercihinize bağlı. Üç ilmekle başlıyoruz. Her diş haroşada e, düzden ilmek, ilmekleri her sırada arttırıyoruz. Böylelikle on sıra e, koyu renk haroşa, on sırada açık renk haroşa örerek iki ayrı şey e,
Parça.
arka iki ayrı parçayı onuncu sıradan sonra e, on birinci sırada açık renkle birleştiriyoruz ortada. Ondan sonra bu birleşmede yine düzler önden haroşa, arkadan yine haroşa. Başlardan yine birer ilmek arttırıyoruz. Ortada da üç ilmeği tersten düz olarak art, e, topluyoruz, pardon. Bu şekilde
Şimdi tekrar alalım orayı. Orayı nasıl yapıyorduk?
şimdi e, on ta on tane koyu renk haroşa örüyoruz. on tane de açık renk haroşa örüp bu iki tane başladığımız üç ilmek, ilmekli parçayı on birinci sırada yine haroşayla birleştiriyoruz.
Hı hı.
Bu birleştirmelerde yine başlarda yine birer ilmek arttırıyoruz. Ortada ortada da e, Üç ilmeği e, düzden değil tersten birleştiriyoruz. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Ters, ters yüzde ortada üç ilmeği topluyoruz. Ta ki bitimine kadar. E, açık renk ilmeği beş diş haroşa örüyoruz. Tekrar dört diş koyu renk haroşa örüyoruz. Açık renk haroşa ile birlikte yedi diş ediyor. iki, dört, pardon, yedi diş ediyor. Ee, tekrar açık renk haroşa örüyoruz. beş diş. Ee, başlarda yine arttırmalara devam ediyoruz. Ta ki koltuk kesimine kadar. Koltuk kesiminde de yine her sırada birer ilmek kesip dönüyoruz. Tekrar birer, birer ilmek, dört tane kesiyoruz. Ee, bu şekilde buradan e, dört ilmek kestikten sonra kol oyuntusundan yukarıya doğru tekrar yine başlarda arttırıp ortada toplayarak devam ediyoruz. Ee, şuradaki haroşaları sayarak iki, dört, altı, sekiz, on, on birinci haroşada omuzları her sıra gidiş gelişte yine kesiyoruz. Omuz, omuzun oluşmasını sağlıyoruz. Sonra omuzları da e, iki, dört, altı, sekiz, on, on birinci sırada da yakayı kesiyoruz. Önlere gelince önlerde yine aynı şekilde arkadaki oluşum koltuk altına kadar aynı şekilde devam ediyor e, örmesi. Sadece e, bunun önlerdeki kes, e, arttırması e, yanlarda arttırmayla önlerdeki arttırma devam ediyor. E, sadece e, şu ikinci açık renk sıradan sonra iki, dört, altı, sekiz, on diş haroşadan sonra yakanın oluşması için hem önden kesiyoruz hem arkadan tersten keserek yakanın oluşmasını sağlıyoruz. Aynı şekilde önü de, önün kol kesimi de arkanın kesimi gibi aynı oluyor. Yine omuzları da her sırada birer tane kesip dönüp tekrar birer tane omuzların bitimine kadar kesimi, yakanın şeyine, yaka kesintisi aynen devam ediyor. Ondan sonra da omuz kesintisiyle bitiriyoruz yeleğin örgüsünü. Bu Bir de en önemli olayı söylemek istiyorum. Bu arkadaki birleştirme olayını şişte yapmak çok zor. Onun için misina şişte birleştirmeyi yaptıktan sonra devam etmenizi öneriyorum. Daha kolay örülüyor e, misina şişle. Teşekkür ediyorum. Beğeneceğini umarım.